Evet, şimdi Konya, Kulu, Karacadağ bölgesi.
Karacadağ Mahallesi.
Karacadağ Mahallesi.
Kasabasındayız.
Burada bayağı bir PRODEM Süper beşi kullandınız. Biz de kontrole geldik.
Evet.
Evet.
Neler gördünüz?
Bayağı bir fark var yani geçen seneye göre farkını görüyoruz.
Bilhassa kimyon yerleri sıkıntılı olurdu daha önce.
Evet.
Ama Prodem'i kullandığımız yerlerde o sıkıntıyı görmedik değil mi?
Evet. Şu an sıkıntı yok. Hepsi aynı boyda çıkmış.
Başakları, kardeşlemeleri
Başaklar gayet gayet güzel, kardeşleme hepsi bir boyda. İyi yani, memnunuz.
çok iyi. Şimdi siz bunu ot ilacıyla beraber kullandınız.
Evet.
Ot ilacıyla beraber kullandık.
Bu sene de yağış da az oldu.
Az oldu.
Az olmasına rağmen ekinlerde muhteşem olmuş değil mi kardeşim?
Güzel ekinler gerçekten güzel yani ekinler.
Evet.
İyi.
E, yağışlar
Ve PRODEM kullandığımız yer gerçekten güzel.
E biz, siz bunu çiftçilere tavsiye eder misiniz bu şekilde gördüğünüz zaman?
Ediyoruz. Tabii. Ediyoruz.
Zaten garanti alıyorsunuz değil mi bu gübreyi?
Evet.
Verim vermezse para vermeyiz diyorsunuz değil mi?
Evet. Aynen arkadaşlar öyle, öyle
<laughs> Öyle öyle şimdi.
Doğru.
anlaştık. Gideriz tarlayı kontrol edelim.
Evet.
Şayet memnun kalmasan ödeme yapma.
Para yok dedik. Memnun
Para yok dedi.
A Ali Bey de İç Anadolu Kulu Bölge Bayisi.
kalırsan parayı ödeyeceksin dedik.
Ali, Ali Bey siz e, neler görüyorsunuz?
İç Anadolu Distribütörü.
Bak beraber geziyoruz. On tarla gezdik mi aşağı yukarı?
Gezdik.
Neler gördün?
Valla ben bu Karacadağ kasabasında e, Şükrü abiyle e, arkadaşlar dolaşmamızda e, gerek üst gübre otuz üç dediğimiz gübreyi e, beş kilo yedi kilo atılan tarlalar var.
Evet.
E, gerek hiç üst gübresi kullanılmayan tarlalar var. Kimyon yerleri var. Ladas olmayan angız ekimler var. Aşağı yukarı bunların hepsinde genel itibariyle aynı seviyede Şükrü abiyle tespit ettik.
Şahit bıraktırdın öyle mi? Bir kısmına kullandırmıyorsunuz.
Şahit bıraktırdık. Bir kısmına kullandırıyoruz, bir kısmına kullandırmıyoruz. Şahit bıraktığımızda bırakmadığımız yerlerin arasındaki farkı işte e, kökten başlıyoruz gövdeye, gövdeden kelleye geliyoruz. E, bunlarda kardeşleme sayısına bakıyoruz. Mal fazlası dediğimiz olayda kardeşlerin anaya yetiştiğini gördük. E, güzel bir başak dönemi yaşıyoruz. İnşallah Allah afat vermez. E, güle güle yeme nasip eder.
İnşallah. Amin.
E, insanlar da bunlardan memnun olduğu sürece bizler de memnun oluyoruz. Çünkü biz satarken dedik ki e, siz memnun olduğunuz zaman bize para ödeyeceksiniz.
Evet.
Memnun olmadığınız zaman para ödemeyeceksiniz. Bir paket alsanız da yüz paket alsanız da bu değişmiyor.
Şart belirtiniz. Evet.
E, oran değişmiyor dedik.
Garanti. Evet.
E, tabii arkadaşlar da memnun oldular. Bizler de memnun olduk. Çünkü çiftçi kazandığı zaman para ödemesi gerekiyor. Bundan sonra kazanmadığı zaman çiftçi para ödememesi gerekiyor.
Evet.
Yani biz burada bir nevi hem kendimiz hem çiftçiyi koruma adı altında bir başlatma yaptık. İki senedir ben bu gübreyi satıyorum bu bölgesinde. E, dolayısıyla <clears throat> diğer bölgelere de mal veriyoruz.
Evet.
Hakikaten bu görmüş olduğumuz olay bizi mutlu ediyor.
Evet. Peki bir enteresan bir şey oldu. Şükrü Bey bir e, kimyon yeri verdi, vardı. Hiç gör, bakmadım. İlk defa gördüm.
evet.
Yani e, ne bekliyordun oradan şimdi kimyon yerinden?
Gayet şahsen ben o kadar beklemiyordum yani.
Yani çok zayıf olur, cılız olur. Beklemiyordun değil mi?
Evet.
Tamam.
Bu sene maşallah güzel olmuş.
Kimyon yeri, aspir yeri dediğimiz gibi biraz tabi tarlanın yapısı biraz bozar.
Evet.
Peki.
O tarlaları hiç yatır, yatırmıyoruz. Her sene ekiyoruz. Her sene ektiğimize göre işte iki bin beşten beri ben ekiyorum.
Hep hep anız. Kaçıncı anız orası baktığımız yer? Bu sene
Her sene.
On,
farklı değil mi?
Bu sene, bu sene farklı.
on senedir ekiyoruz.
Yani yağışların geç olmasına rağmen peki.
Evet. Daha da yağışlar da daha yeni oldu.
Gerçekten de buraya, burayı da yedi, yedi kilo gübre
Bir hafta sonra daha güzel olur bence.
Evet.
Evet.
Başakların boyları hep aynı boyda.
Tabii.
Dolgunluğu iyi. Gayet güzel. Teşekkür ederiz kardeşim. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Çiftçilere tavsiye ediyorsunuz.
Ediyoruz.
Tamam.
Ediyoruz.
Bundan sonra. Tamam.
Ediyoruz.